Yeni bir videodan herkese selam. Bugün tek renk iftar menüsü pembe renk hazırlayacağız. Menümüze gelecek olursak şöyle bir tavuk çıkarttım. Tavuk butlar çıkarttım ve bayağı fazla çıkarttım. O yüzden bu yemeğin çok güzel olmak zorunluluğu var. Çünkü bu kadar tavuğu tabii ki de ziyan edemem. Bu tavuk yarın da yenir bizde. O yüzden ben tavuğu dedim ki şöyle güzel bir soslayayım. Pancarlı bir sos hazırlayayım. Bir miktar sosta bekleteyim. Sonra fırına atayım. Sonrasında da üzerine pembe bir sos gezdireyim diye düşündüm. Çünkü başka türlü pişen bir ürüne çok fazla pembe renk veremem. Ben bunları düşünüyorum ama böyle bir tarif gerçek hayatta var mı yok mu bilmiyorum. Yani internette görsel bulamadım. Ana yemeğimiz bu şekilde. Yanına pancarlı bulgur pilavı yapacağım. Pembe renk olacağına inanıyorum. Pancarlı ama pancarın sadece rengini kullanabileceğim bir yayla çorbası yapacağım. Aslında tadı ve tamamen ürün yayla çorbası olacak ama pembe renkte olacak. Pembe yayla çorbası. Bugün tatlı yapmamaya karar verdim. Çünkü Cengiz ve ben birazcık yediklerimize dikkat etmeye çalışıyoruz. O yüzden bugün tatlı yapmayacağım. Onun yerine bir çeşit meze yapacağım. Pembe kereviz salatası yapmayı düşünüyorum. Şimdi videoya başlayalım. Şimdi tavuklarımızı bir soslamaya geçelim biz. Tavuklar için bir leğen çıkartacağım. Bu leğende tavukları bir soslayayım. Ay, tavuklar erimemiş. Şimdi tavukları şöyle bir kırma sureti ile parçalıyorum. Ben bunun üzerine biraz süt ekleyeceğim. E, çünkü süt çok güzel bir şekilde tavuğa iyi geliyor. Şimdi benim biraz bu tavuklara zarar vermem gerekiyor. Çünkü biraz donuklar ve erimesi için hem de sosu daha iyi emebilmesi için biraz böyle e, tavuklara zarar <laughs> vereceğim. Bu arada bir önceki videoyu izlemediyseniz hemen aşağı yazıyor olacağım ve buraları bir yerlere de koymuş olurum belki. Ee, ama buraları bir yerlere koyamadıysam lütfen aşağıdaki linkten tıklayarak izleyin. Yeşil renk yapmıştım bir önceki videoda. O menüde gerçekten ustalık eserim olan menülerden biriydi. Yani ben çok memnun kaldım. Şimdi ben bu şekilde e, tavuklarımı, bu arada tavuktan bir an önce kurtulmak istiyorum. Çünkü tavuk çok fazla bakteri üreten bir besin. O yüzden tavuktan ben korkarım arkadaşlar. Bir an önce soslayayım ve fırına atayım. Buraları dezenfekte edeyim. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi bunun içine ben böyle bir aroma katması için aslında burada pek bir amaç yok ama e, pancarı şimdiden ekleyeceğim. Bir tane buradan çıkartayım. Aslında bayağı bir pancarım var ama bir tane yeterli şimdilik. O bıçağı tavuğa kullandığım için başka bir bıçak çıkartıyorum. Aa, bayağı kırmızı kız, bu ne? Aa, şoktayım. Bu var ya bayağı sıkıntıya <laughs> sokabilir beni çünkü çok renkli. Çiğ pancar aldım, bir de pişmemiş bir pancar bu. Aa, şu andan başladı renk vermeye. Kırmızı et yiyeceğiz galiba bu <laughs> akşam. Şimdi rendemin ince tarafıyla ben bu pancarı rendeleyeceğim ki iyice suyu falan çıksın, böyle özleşsinler. Kolay da rendeleniyor açıkçası, çok zor değil. Tamam, şöyle koyalım bakalım pancarımızı. Şimdi ben buna diğer malzemelerini de ekleyeyim, öyle karıştırayım. Çünkü karıştırması zor olacak muhtemelen. Bir sefer de karıştırayım ve bol tuz koydum. Biraz kekik koyacağım. Tamam, yeterli ya. Saat şu an kaç? Saat şu an on beş yirmi bir. İyi, erken başladım bugün. Tavuğum istediğim gibi karışmıyor arkadaşlar. Tavuğum bir yarım saat falan böyle bekleteceğim ya.
Birazcık daha böyle karıştırabilirsem. Böyle göstereyim. Bayağı pembeli bir sos oldu. Bunun üzerine bir kapak bulursam şöyle burada bir beklesin bir yarım saat falan. Evet, şimdi e, tavuğumu kenara koydum ve pancarlı bulgur pilavımı yapmaya başlıyorum. Bulgurlarımı yıkadım güzelce. Bu arada bu pakette çok şey bir bulgurmuş ya. Çok tuzlu bir bulgur. E, bunun pancarını kalın tarafında doğrayacağım. İnce tarafta doğramayacağım çünkü biraz böyle tane tane gelsin istiyorum. Bir bütün pancarı doğrayacağım ama şeyden çok korkuyorum. Yani eğer öyle olursa lütfen kusura bakmayın. Yani pembe yerine yalnızca kırmızıyı tutturmaktan çok korkuyorum. O yüzden ben bunun içine çok az bir süt ekleyeceğim pişirme aşamasında ki o pembe rengin kremsiliğini <laughs> versin. Aslında kremalı bulgur pilavı efsane olurdu bununla. Ama yapacak bir şey yok. Şu an kremam bitti. Diğer videoda kullanmıştık kremayı. Ben de bunların alışverişini tek seferde yaptım. Ayrı ayrı yapmadım. Bir de şeyi çok istiyorum. Beyaz renk. Beyaz renk de çok güzel olur. Çünkü aklımda birkaç fikir var. Beyazla ben var ya, bembeyaz bir sofra kurarım. Zaten benim e, beyaz sofralarla ilgili takıntılarım var. Çünkü benim mutfak masam beyaz. Yemek takımlarım günlük ve misafirlik. Bütün yemek takımlarım bembeyaz. Yani çok beyaz bir sofra oluyor her seferinde zaten, istesem de istemesem de. Şimdi ocağı açalım bir güzel. Pancarlarımızı koyalım. Şimdi cips yemiştik. Buzdolabına koydum kalan cipsi. E, buzdolabı buram buram cips kokuyor şu anda. <laughs> Şöyle bir miktar tereyağı atıyorum. Çünkü tereyağı önemli pilavda. Tahta kaşığımız yok ama tahta kaşıkla karıştırmamız lazım. Oo, sıcak. Ben buna biraz da zeytinyağı koyayım ya. Güzel olsun. Hı. Şimdi pancarları çok fazla kavurmadan bulguru ekleyeceğim içine. Bir yandan da su koyayım, su haşlansın çünkü pilavın üzerine su koyacağım. Sıcak su koymak istiyorum. Pirinci eklesem ama tereyağı erisin böyle ekleyeyim ya. Güzel olacak ya. Mesela turuncuda da çok güzel seçenekler olabilir. Havuç, e, zerdeçal. Çok güzel oldu. Şimdi ben bunun bulgurunu ekliyorum artık. Çünkü çok da pancarı yakmayalım. Aa, pembemsi olmaya başladı. Evet. Görünüyor mu? Şu an görünmüyor muhtemelen ama şöyle göstereyim. Baya pembeli. Sebzeli bulgur pilavı gibi oldu ya. Güzel güzel, bizim sevdiğimiz lezzetlerden biri bu. Buna bir soğan da eklenir aslında ama şu anda artık soğan için çok <laughs> geç, kavrulmayacak çünkü içinde. Tuzunu koyalım. Ya insanın bir el alışkanlığı var ya, şunu şu şekilde ben bunu aldığımda her zaman bu tarafta ince tarafıdır. Ve her zaman ince tarafından böyle dökerim ama geçen videoda şu şekilde koyulmuş. Yani ben mi koydum, kim koydu bilmiyorum bunu. O yüzden her seferinde aldığımda kalın tarafını açıp direkt kalın tarafını iki kere bile öyle döktüm. Çok kötü şeyler yaşadım ya bir önceki videoda. <laughs> Güzel güzel kavruluyor. Bence kavrulması yeterli. Ee, bunun bardağını ne yaptım ben? Heh, burada. Şimdi bir bardak, bir buçuk bardak koydum bulgurunu. Üç bardak su ekleyeceğim üzerine.
Bir, iki, şunu bir karıştırayım. Üçüncüyü de öyle ekleyeyim, doldurayım. Üçüncüyü de.
Evet.
Tavuğumu kaba aldım. Şimdi bu şekilde daha iyi e, sosunu emer diye <laughs> düşünüyorum. Bence çok güzel oldu ya. Şu anki pembeyle bile bence bu video konsepti için yeterli. Pişince nasıl bir pembe olacak bilmiyorum ama ben pişince bunun tam olarak pembe olmayacağını inanıyorum açıkçası. O yüzden üzerine pembe beşamel sos yapacağım. Şu anki hali beni çok mutlu etti. Yani bayağı pembe bir şekilde fırına giden bir tavuk var şu an burada ya. Görüyorsunuz zaten. İnanılmaz oldu. Şöyle koyayım, bu bir yarım saat falan daha birleşsin. Şimdi pilavın pişerken yayla çorbasına başlıyorum. Yayla çorbası için de yine bir turp keseceğim. Turpun dışında yoğurt ve e, un koyacağım içine. Ama bu büyük turpun tamamını kullanmayacağım. Bunun yarısını kereviz salatasının yarısını buna kullanacağım. Çünkü e, çok fazla ihtiyacımız yok. Sadece hafif renk vermesini istiyoruz. Gerçekten bunların toz pembe olmasını istiyorum. Turp da böyle kerevizgillere benzeyen bir lezzet sanki ya. Biraz kereviz anımsattı bana. Emin değilim ama. <laughs> Yıkayalım. Şöyle bir rendeleyeyim turpu. Güzel olacak ya. Sanki hızlı ilerlemiyor muyuz? Yani çorba, pilav, tavuk hazır zaten. Tavuğu bu arada fırına koydum ben. Bir kereviz salatası yapacağız. Başka bir şey kalmıyor aslında ya. Çok iyi gittiğimi düşünüyorum şu anda. Bir de erken başladığım için biraz da rahatım açıkçası. Öyküyü daha uyutmadım. Öykü şu an uyanık. Çorbayı da yapayım, öyle Öyküyü uyutacağım. Şimdi ben bunun üzerine un ve yoğurt ekleyeyim, karıştırayım, geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben e, çorbamın ununu, yoğurdunu, pancarını koyduktan sonra böyle pişirmeye karar vermiştim ama sonra baktım ki bu pancarlar çok büyük oldu. Ben kalın yerinden doğramışım ya. Pilavı öyle yaptım ama çorba öyle yapmayacaktım, unutmuşum. Neyse dedim ki blenderdan geçireyim. Aslında bugün hiç blender kullanmak istemiyordum ama blenderdan geçirdim. Şu anda böyle mükemmel bir pembe görüntüde ama bu pembe aslında köpüğü, e, köpüğü kaldırdığımda da hala pembe. Çorba bence bugünün en önemli, <laughs> menüdeki en önemli ürünlerden biri olabilir. Çünkü gerçekten çok güzel bir pembe oldu. Yoğurt, un ve pancar var içinde. Şimdi bunlar böyle pişmeye devam ederken, bu arada pilav pişti. Ee, kereviz salatasına yapmaya girişeceğim. Aa, kerevizler bozuk mu? Kerevizler küflenmiş ya. Üf, arkadaşlar çok canım sıkıldı şu anda. Kerevizler küflenmiş ya. Çok mutsuzum şu anda. O yüzden normal kereviz salatası yerine sadece pancar salatası yapacağız. Yani şu anda bu durum beni çok mutsuz etti. Yapacak bir şey yok. Küflü küflü yiyemeyiz yani haliyle. <laughs> Şöyle bir saklama kabına yapayım. Neyse yapacak bir şey yok ya. Üzmeyelim kendimizi bunun için. O zaman ince tarafıyla bari uğraşayım da birazcık çabuk sarf edeyim. E, rendenin ince tarafıyla bu kerevizimi doğruyorum. Rendeliyorum yani daha doğrusu. Üzüldüm ama gerçekten üzüldüm. Çünkü kereviz e, en sevdiğim yemeklerden biriydi ve bir tane kereviz vardı. Birisini beyaz menüde kullanmayı düşünüyordum açıkçası ama beyaz menüde mecbur kereviz kullanacağım bu arada. O yüzden tekrar almam lazım kereviz. Çok canım sıkıldı şu anda ya. İndirimdeydi ya. Çok uygun almıştım. Kesin indirimde diye böyle oldu. yüz yetmiş derece civarında tavuklar şu anda. Kısık ateşte pişsin. Acelemiz yok. Rahat rahat pişsin ki güzel güzel yiyelim. Çünkü güzel pişmiş olması çok önemli. Ee, ilk defa tavuk butun üzerine beşamel sos kullanacağım.
Ha, ben bunu da bunun içine rendelediğim şeylerden yapayım ya. elli kere de turp rendeleyecek halim yok yani. <laughs> Turp mu? Pancar. Ay videonun içinde başka turp dediysem kusura bakmayın. Yani pancardan bahsediyorum. Ben ve kelimeleri inanılmaz doğru kullanışlarım. Arkadaşlar şimdi tekrar buradayım. Ee, çorbam bir yandan pişiyor. Bu arada videoların arasında böyle beş dakika bile yok yani üç dakikalık aralıklarla gidip geliyorum. Çünkü haliyle bu yemeklerin yapılması bir üç saat falan sürdü. İşte üç saat boyunca telefonumu kamerası açık kullanamam haliyle. Ee, pilavım hazır bu şekilde. Çok güzel bir pembe rengini aldığını düşünüyorum. Ne kadar videoda belli oluyor bilmiyorum. Çorbam çok güzel bir pembe. E, tavuklarım fırında, tavuğun sosu için beşamel sos yapıyorum pembe renkte. Mikrofonum takılı değilmiş ya. Neyse sesimi bir şekilde almışsınızdır diye düşünüyorum. Beşamel sosum pişiyor. Çorbam kaynamaya başladı. Bu köpüğünü şimdi alayım ben bunun bir. Bu arada çok büyük bir risk alarak beşamel sosu cam tencerede yapıyorum. Çünkü başka tencerem kalmadı. Köpüğünü bir alalım. Bu arada tezgah falan berbat halde. Buraları toparlayacağım şimdi. Köpüklerimizi alalım. Bu arada bugün on üç Mart Perşembe. Böyle bir bilgi bu da yani. <laughs> Saatin de kaç olduğunu söyleyeyim. Bugün acelemiz yok. Saat şu an dördü sekiz geçiyor. Çok iyi. Geçen videoda dörde elli geçe yeni başlamıştık. Şu an dördü sekiz geçiyor ve hazır. Aa, çok iyi oldu. Rengini görüyorsunuz değil mi? Çilekli gibi. Ya pembe olunca sanki her şey tatlıymış gibi ama ben şöyle bir çılgınlık yaptım. Pembe menüde tatlı yapmadım. Çünkü size demiştim ki pembe olamayacak bir şeyi pembeye çevirelim. Tatlı pembe olabilecek bir şey olduğu için tatlı yapamıyoruz yani. <laughs> Yok yok, söylediğim gibi Cengiz'le ben biraz sağlıklı beslenmeye dikkat edeceğiz. O yüzden fazla tatlı yemek istemediğimiz için e, pancar salatasıyla değiştirip tatlıyı. Beşamel sosumu şey yapayım, çırpayım. Çünkü bu dibi tutarsa bayağı sıkıntıya sokar beni. Cam tencere falan. Arkadaşlar şimdi tavuğun pişti, tavuğu fırından çıkartma zamanının geldiğini düşünüyorum. Ee, biraz da beşamel sosuyla beraber pişsin diye şimdi çıkartacağım tavuğu buradan. Şöyle bir alalım. Ay inşallah yakmam. Ay. Tamam, yakmadan koydum. <laughs> Pembe sosum burada. Bu sosu birazcık böyle bir iyi hale getireyim. Bu sosu üzerine güzelce süreyim. Sonrasında kaşar rendeleyeceğim üzerine. Zaten bunun kaşarsız bir şekilde olduğu asla <laughs> yok. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Çıldıracağım yani. Resmen resmen tavuk sosum oldu şu anda. Beşamel sosum. Neyse. Ee, devam ediyoruz. Üzerine şimdi kaşar rendeleyeceğim. Bu arada Öykü'yü uyuttum ben. Ee, o yüzden biraz daha dikkat ediyorum konuşmalarıma. Şöyle hemen kaşarını rendeleyeyim üzerine. Şimdi ben bunu fırına... Şöyle kaşar kalmasın içinde. Şimdi ben bunu fırına gönderiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi çorbamız aslında yayla çorbası. Yoğurttan yaptım ama içine birazcık pancar kattım rengini verebilmesi için. Şimdi tadına bakıyoruz. Ee, kokusunda yoğun bir pancar tadı var. Şuradan peçete alayım. Ay.
E, içilebilir bir çorba bu arada. İçilmez değil ama ıspanak çorbası kadar tercih eder miyim? Bir daha yapmam muhtemelen. <laughs> Çorba sıkıntı. Ben ana yemeğime geçmek istiyorum çünkü tavuk gerçekten güzel görünüyor. Güzel olmak zorunda çünkü başka şansımız şu anda yok. Ee, tavuğu öncesinde pişirdim zaten biliyorsunuz. Ee, sonra da üzerine beşamel sos yaptım pembe. Ay, bıçak almamışım. Hmm. Tavuk efsane pişmiş. Tavuk mükemmel olmuş ya. Acaba pancarla mı alakalı? Çok güzel pişirmişim. Şimdi pilavın tadına bakmak istiyorum. Pilavdan biraz tedirginim açıkçası çünkü e, yani pancar biraz ekşi bir şey. Pilavla nasıl yakışır mı bilmiyorum. Yiyemeyeceğim bile. Ay, bugün niye böyle oldu ya? İlk tek başıma yani tadına bakmışım şu anda yani Cengiz'le olsa şu an çok sıkıntılar <laughs> yaşardık. Pilav çok şey, pilav çok sıkıntı olmuş. Mezemizin tadına bakıyorum. Meze bence çok mantıklı çünkü zaten böyle bir meze var. Mis gibi. Harika. Dört çeşitten iki tanesi gayet akla <laughs> ve mantığa sığar bir şekilde güzel olmuş. Pilavı yiyebilecek gibi değil yani hiçbir şekilde beğenmedim, denemeyin. Çorbadan da işte üç dört kaşık ama yani asla yine yapmayacağım şeylerden birisi ama e, pancar gerçekten aşırı sağlıklı ve yenilmesi gereken bir sebze. O yüzden biz bu pancarı böyle yoğurt salatası şeklinde bol bol tüketelim arkadaşlar. Pancar yiyin, böyle salata yapın, tadı da çok güzel olmuş gerçekten. Tavuk için tavuğun kendi güzelliğinden gelen bir güzelliği var. Pancar ekstra güzel kattı diyemem. Bir de tuzlu bir yemeğin pembe olması insanda bir kavram kargaşası yaratıyor. Hani güzel değilmiş izlenimi veriyor ama çok güzel tadı. Ama tavuğu da pembe. Hani çocuklarınız belki yemiyorsa pembe olunca belki daha çok yemek ister diye yapabilirsiniz ama onun dışında çok anlamsız. Yani bu menüye güvenseydim şu an aç kalmıştık. Neyse ki Cengiz bir şekilde iftarını yapacak arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için mutfağımda resmen bir günümü geçirdim bu yemekleri yapabilmek için. Ee, bir daha bu şekilde çekim yapalım mı yapmayalım mı yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü gerçekten çok zor. Eğer beğenmiyorsanız yapmayın boşu boşuna. Ee, bu şekilde hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.